Hepin, <clears throat> Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Aliş. Bugün sizlerle birlikte F S on sekizin yeni bölümüyle karşınızdayım. Ee, dün hatırlarsanız bu tır yoktu. Ben birazcık oynadım, biraz geliştirdim. Bakın bu tırın gücüne bakalım mı? Çok iyi. Neyse hemen gidelim. Direkt şuradan tırlar bölümüne geçelim. Heh, geldik. Bakın. Şimdi bunun gücü şu kadar değil mi? dört yüz altmış iki. Şimdi şunun gücüne geçelim. dört yüz seksen ve bunun hızına geçelim. beş yüz otuz beş. Bakın beş yüz otuz beş beygir. Onun için bunu da aldım. <clears throat> Neyse. Ama beyazını aldım. Şimdi ben e, üç tane tarlaya buğday ektim. Bu arada yine hastayım, geçmiş olur, olur geçmiş olsunuzu alırım. Neyse. Şimdi şöyle şey yapacağız. Ağaçları falan keseceğiz. Ama bizim bu tırla gitmemiz lazım. Çünkü bu tır güçlü. Güçlü bir, bir tır lazım bize. Onun için de bu tırla gideceğiz. Başka bir tırda o göreve şey yapacağız ki dolunca şey boşaltabilelim. Ha, kırmızı tır. Kırmızı tırla hemen gidelim. Kırmızı tırımızla. Şöyle hoppala, tamam. Şimdi bizim şu tırımıza geçelim. Şimdi biz de bu tırı götürelim. Üstten yine tren geçiyor. iki dakika bir gol bir hemen tren geçiyor. Zaten bu oyunda tren çok sık geçiyor. Hızı da gayet güzel, gücü de gayet güzel, büyüklüğü de aynı bir tır. <sighs> Saat sekiz elli.
Şimdi traktörümüzü alalım. Tarlamız büyümek üzere. Şimdi bu traktörümüzü alalım. Hızlıca gidelim ya da minik Massey Ferguson'umuzu alalım. Neyse. Zaten ucunda bunun ucu takılıyken ucunda ucu takılıyken. Neyse. Hızlıca gidelim. Ekine bakıyorum ki gözümüzün önünde büyür mü diye. Gözümün önüne bakmıyorum da sağa sola çarpıyorum. Aa bak bu tarlamız da büyümek üzere. Bu da ikinci tarlamız. Şuradaki de üçüncü tarlamız. Tüm tarlaları satın aldım ya. Lan ağaç kesme makinesi. Ha, onu da getireceğim. Bu da odunları yükle, yükleyeceğimiz şey. Oğlum daha yeni geçti ya. Niye tekrar geçiyor? Neyse hemen şu aracımızı da bir götürelim. Ben bir burnumu sileceğim. Kapının kulpunu bulamadım. Şöyle. Oyuna bakarak gidiyorum. Bekleyin. Evet geri geldim. Hemen bir burnumu sildim. Şöyle gidelim. Zaten şuradaki tarlam bir kademe daha büyürse arkamdaki tarla da büyüyecek. Şuradaki yani. Büyümüş mü? Bir şey gözükmüyor. Daha büyümemiş. Şuraya, şuradaki tarlamıza bakarak anlayabiliriz. <clears throat> Şimdi ağaçlarımızı patur putur doğrayacağız. Bunlar kesiliyor mu ki? Bunlar kesiliyor mu? Herhalde kesilmiyor. Ee, kesilmiyorsa boşu boşuna geldik. Biz bir yine de bir tarlamızı bir kontrol edelim. Daha büyümemiş. Al şu arabayı birazcık dolaşalım. Yerler bulalım kesecek. <clears throat> Şu bir kademe daha büyürse tamam. Anladım. Aha, kökü tek tek köklü ağaç. İşte bunu kesebiliriz bence. Bence. Ama sadece büyük ağaçları mı kese? Küçük ağaçları mı kesebiliyoruz? Ha. Tamam o zaman ben geri gidiyorum. Şuraya sokalım mı arabanın arkasına?
Aa, buna garaj buldum. Ama yarısı giriyor, yarısı girmiyor. Bu bölümde ağaç kesemeyeceksek o zaman da şey yapacağız. Tarlayı falan şey yapacağız işte. Hmm. Boşu boşuna romorku taktım. Keşke bu oyunda şehir bize kalsa. Her taraf böyle geliştiririz. Şimdi hepsini yine yerine çekeceğim. Burada tarlamız daha büyümemiş. Neyse bunun yeri de burada olsun. Deniz ha burası İstanbul'da herhalde burası. Bakın. Keşke düşebilsek var ya. Ha burada sınır ta buradan çekilmiş. Neyse. Çıkış. Çık. Çık. Buradan gelelim. Ters. <clears throat> Tarlamız büyümüş. Şurada tarlamız. Yo. Dön. Var ya o seksenle aldığım manevraydı. Hmm. Lan oğlum bırak. Hmm. Şimdi bu tırımızı sökelim yoksa büyürse hayır biraz zor çeker çünkü en güçlü tırımız bu değil. Ortanca tırımız bu. Şu siyah olan en küçük tırımız. Kırmızı olan yani bu tır en ortanca tır ve şu beyaz da en büyük tır. Zaten gücünü gördünüz. <clears throat> beş yüz otuz beş beygir. Beygir.
O neydi lan? Oğlum yavaş. Balıklar bir anda yem sandı bir şeyi. Lup diye atladılar. Kopardı. Ödümü kopardılar. Ben hayvan taşıma romorkunu aldım. Nereye park ettim ki? <clears throat> Lan niye çıkartıyorsun? Yanlışlıkla çıkarttım. Neyse, daha bu traktörle yapacağımız işler var mı? Var. Şöyle taşıyacağız. Şimdi bu traktörümüzle gidelim. Bu da annemin seçtiği traktör. Bundan ben de bir tane daha var. Hemen de kirlendi. Neyse, daha alacağımız şeyler var. Ot biçme makinalarını falan filan aldık. Yeni bir traktör alalım bence diyorum. Ben de size alo diyorum. Evet. Bu muydu lan? Böyle çok büyük heybetli gözüküyor da. <clears throat> Yapacağı, alacağımız bir şey yoktu. Ben de size öyle bir şeyler alacağız dedim. Onun traktörün üstünde kaya mı var? Tuz mu var? Şeker mi var? Bakın. O ne ya? Herhalde tuz serpiştirmişler. Bazen böyle traktörden carttan curttan pastalar falan yapıyorlar ya. Hiç o traktörümüzü boşu boşuna kaldırmayalım. Ha, büyümüş tarlamız. Ver bunu işçiye ya da kendimiz yapalım. Çalıştır. Hmm, aslında hızlı gidiyor. Yani hızlı yaparız. Da işçiye ver. Aha. Biz çünkü daha diğer traktörleri taşıyacağız. Hemen bitirmeleri, bitirmesi lazım. Şu tarlayı da biteceğiz. Birkaç tane biçer döver alırım da. Başka bir biçer döver daha alacağım ben.
Şurası büyük Massey Ferguson'un yeri herhalde. Evet. Yo. Bizim diğer küçük, ha şurada. Çıkış. Babacık. Babacık. Biz bunu getirdik mi? Evet. Şimdi sıradaki traktörümüzde artık arkasından iter iter götürürüz. Diğer şunu. Dıbınk. O gitmezse direkt ben onu sürerim. Dıbınk. Oğlum çık. Çok da park alanı kalmadı. Buraya park ettim tüm traktörleri. Ver de bari o minik yere de. Ha şey çalıştırmamış. Minik yere de para harcama. Şöyle biçelim. Yamuk gel gelmiş. Çeyreğe dışarıda biçer dövenin şeysi. Dur, ona başka bir tak yapmamız lazım. Tak şunu. Şimdi boşa buğday dökülecek yere. Onun için başka bir şey yapacağım. Yapacağız. Hop hop hop. Şöyle kenardan geleceğiz. Bu sayede kenara dökülecek. Kenardan geleceğiz. Kenara dökülecek. Sen çalıştır bacı. Bakın arkaya dökülüyor. Hiç boşu boşuna dökülmüyor. Tamam. Şimdi sırada de oha ya. Bu video öyle çok uzun olmaz da bir yirmi iki dakika falan olur vallahi. Biraz fazla boş şey yaptık. Neyse hemen gidelim şu tarlamıza. O tarlada büyüyünce biçeceğiz de onu da artık bir sonraki bölüme mi desem artık yani bilemedim. Vallahi şu tarlada büyüsün onu da biçelim. O zaman olur belki. Hmm. Şimdi bir de yuvarlak balya makinemizi deneyeceğiz. Onun için şu traktörümüzü kullanacağız. Öyle büyük bir makine değil sonuçta. Hemen gidelim. Şurada. Ama buradaki traktörümüzü çalıştırdık. Şimdi, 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 şimdi. Hemen şu traktörümüzü de götürelim.
Oğlum ya. Şu aradaki boşluğa park edeceğim. Hani yani şu traktörü de öyle park etmişim. Zaten yanında iki tane boş yer var. Şu kankaları ayırmayalım biz. Hı, burası da büyümüş. Yamuk gelmişiz ya. Şimdi iki saatte onu uğraşacağız. Balya yaparız. Yükleriz. Daha sonra oraları işleriz. Videomuzu bitiririz. Hemen bunu işçiye verdik. Şuradan basalım gaza. Tabii ki de bu tarlayı sadece balya yapacağız. Diğer tarlaları yapmayacağız. Önce şuradan bir başlayalım. Bu arada bu makineyi ilk kez kullanıyoruz. Burada birazcık kalın bir yer olmuş. Bırak bırak. Git geriye. Çıkınca, dolunca da öyle bir görsel çıkıyor ki. Dur, doldu. V I P. V I P. Geçtiği her yerde topluyor var ya. V I P. V I P. Aslında bu hızlı balya yapıyor. Yani videomuz öyle çok uzun olmaz. Çıkmışsın da konuşkan kuşsun. Şimdi işimiz bitti bununla. Şimdi bunu bırakıyoruz. Yerine koymayacağım. Kafama göre yerlere koyacağım. <clears throat> Al bunu. Tamam. Kaldır. Romorkumuz nerede? Şurada. Hemen de yanında zaten tarlanın. Bence bunu bir takalım. Çekelim. Tamam. Şimdi bunları üst üste koyamayacağız. Onun için biraz hızlı dolduruyor bu şeyler. Hop, bunu şöyle tamamen bir yanına çekelim, bırakalım. Ve hemen alalım. Bas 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 bas. Kaldır kaldır kaldır. Hop. Tamam. Aslında iki tarla falan doldurur bu romork. Bas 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 bas. Aa, balya tekerlek oldu. Traktörün yani. Hemen bas. Şunu da al. Kaldır kaldır.
Koy. Ee, yeni bir server açacağız arkadaşlar. Yarın. Bugünkü videoda değil. Daha işleyeceğiz yani. Daha sonra işçiye vereceğiz bir tane traktöre. O gidecek satacak. Bunu da yükle. Kaldırmayı unutmuşuz. Bunu da yükle. Tam son iki tane kaldı. Hop. Bas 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 bas. Kaldır kaldır kaldır. Bu kadar hızlı yapmamız lazım. Elimizde balyayla gidiyoruz. Ne eli? Şeyde. Oğlum aslında bayağı bir kalmış da. Yani öyle sürekli atıyor. Bir de göremiyorum çok. Onun için kalmış. Ama toplamayacağım yine. Daha iş çıkartmayacağım. <clears throat> Bu videoda da hiç bölmedik. Bir tane böldük. O da sırf ben burnumu sileceğim için. Neyse bu romor kalsın şimdi. Daha işleyeceğiz. Bu traktörle. Öyle. Yeah. Yani ben video dışı oynamayacağım. Bu videoyu yüklemekle uğraşacağım çok çok. Bakın. Birinci. Bu da ikinci. Woohoo. Oğlum bu traktör niye bu kadar çok zorlanıyor? Bırak lan. Bırak. Allah Allah. Ben bu işi yapamam de. Tamam. Bitti gitti. Şunu biz anca bunu bir işçiye verelim. verelim. Nereye götürsün? İneğe götürsün. Daha koyunlarımız yok ya. Ben bu işi Massey Ferguson'la yapmak istiyorum. Lastiklere bir baksanıza ne kadar geniş şu lastiklere bak be. Heybetli heybetli. Be. Neyse. <clears throat> Takalım bunu. Ve açalım. Var ya tam geliyor. Buradan böyle dümdüz gitmem lazım. Yo. Biraz daha şey yapabilirim, yanaşabilirim de. Tamam işte bu kadar yanaşma yeter. Bakın tek seferde on beş metre kabiliyeti var. Şu ekicinin de on beş metre şeysi var. Ama bak yani kırıyorsun beni. Yani o kadar büyük alanı yaptım. Şunu mu yapamadın? Hemen şunu kaldıralım. Aç. Hoppala. Bas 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 bas. Tamam buradan yeterli değil. Arkada bir tane kaldı.
Şurada ne güzel şelale akıyor. Keşke suyun içine girebilsek, böyle lastikleri falan bedavadan falan filan yıkarız. Burada şey de bilmiyorum, benzin falan nereden dolduruluyor. Öyle sürüyorum. Zaten benzin bitse yeni araba alırım. Ha doğru, şunu unuttuk. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Hedefimizi unutmayın. altı yüz like. Eğer altı yüz like gelirse seriyi daha da hızlandıracağım. <clears throat> Neyse, hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Abone olmayı da unutmayın.